Şimdi size güzel bir tüyo vereceğim. Enzim peelingi köpükle birlikte, yani benim B-Loved köpüğümle beraber kullanabilirsiniz. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle elimize 2 puff köpük alıyoruz. Sonra bir miktar enzim peelingimizden şöyle alıp köpükle enzim peelingimizi karıştırıyoruz. Sonra bunu avucumuzun içerisinde bu tozları köpükle beraber harmanlıyoruz. İçerisinde ne var? Azelaic asit var, malik asit var ve köpüğün içerisindeki pantenol, niasinamid ve ginseng var. Bu şekilde yüzümüzü, burun bölgemizi ve alnımızı yıkayacağız. Şöyle bir dakika boyunca dairesel hareketlerle temizleme işlemimizi yapıyoruz. Ve yıkama işlemine geçiyoruz. Şöyle. Enzim peelingi yüz temizleme köpüğümüzle birlikte hazırlamak, özellikle gözenek problemli olanlar ve siyah noktası olanlarda bu siyah noktaların azalmasını, gözeneklerin sıkılaşmasını sağlayacaktır. Haftada kaç kez yapalım? Haftada 2 gece bu ikisini birlikte karıştırarak yapmanız yeterli olacaktır.